Evet, iyi günler kursiyer arkadaşlarım. Bugün sizde de şarj sisteminden bahsedeyim biraz da. Şarj sistemi araç çalıştığı süre içerisinde elektrik enerjisi üreten sistemdir araçlarda şarj sistemi. Bunun parçaları nedir? İşte şarj dinamosu var. Buna alternatör diyorlar. Konjektör var. Buna regülatör de diyorlar. Tabii kontak anahtarımız da aynı şekilde nasıl diğerlerinde olduğu gibi sistemi açıp kapattığı için e, bu şarj sisteminin çalışması oldukça basit. Aracımızı çalıştırıp hareket ettiğimizde alternatör yani şarj dinamosu başlar elektrik enerjisi üretme. Ne yapıyor bu ürettiği elektrik enerjisini? Aküde boş yer varsa evvela orayı dolduruyor. Ondan sonra üretmeye devam ediyor. E, araba hareket halinde giderken efendime söyleyeyim korna çalacaksın, teyip dinleyeceksin, farları yakacaksın. Hep o anda şarj dinamosunun ürettiği elektrik enerjisini kullanırız. Aslında aküden ne zaman kullanırız? Aküden hiç elektrik kullanmayız hareket halindeyken. Aküden sadece araba durmuş vaziyetteyken marş motoruna ilk hareketi vermek için elektrik kullanıyoruz. Bir de araba durmuş vaziyetteyken canımız teyip dinlemek istedi. Yok farları açık unuttum. Bu şekilde kullanıyoruz. Onun haricinde araba hareket halinde giderken şarj dinamosu devamlı elektrik ürettiği için bütün araçtaki elektrikle alakalı her işlem şarj dinamosunun ürettiği elektrikle yapılır. Benim e, takip ettiğim kadarıyla şarj sisteminde e, bunun lambası çok önemli. Daha doğrusu e, şarj sistemi lambası çok önemli dedik ama geçen dersimde yağ lambası da çok önemli demiştik. Daha sonra hararet göstergesinden de bahsedeceğim. Yani araç üzerinde gösterge panelindeki göstergelerden en önemlileri şarj lambası, yağ lambası, hararet göstergesidir. Yani bu üç göstergeden bol bol soru çıkar. Yağ lambası, yağ, yağlama sistemi lambasını daha önceki yağlama sistemi konusunda anlatmıştım. Şarj sistemi lambası da şimdi size söylüyorum. E, araç içerisinde kırmızı bir ışıktır bu. Bunun üzerinde akü resmi vardır. Nasıl bize bildirir sistemin çalışıp çalışmadığını? Şu şekilde. Aynı yağlama sisteminde dediklerim geçerlidir. Kontak anahtarını takıp açtığımız zaman bu kırmızı üzerinde akü resmi olan lamba yanar. Araba çalıştırıp hareket ettiğimizde bu lamba söner. Bu şekilde ise şarj sistemimiz doğru şekilde çalışıyor demektir. E, şarj sistemiyle alakalı öyle pek fazla soru yok. Yani e, kırk yılda bir tane denk gelirse gelir. O da e, şarj sistemiyle alakalı, lambasıyla alakalı bir sorumuz vardır. E, dolayısıyla bu şarj sistemi e, için bileceğiniz şey araç çalıştığı süre içerisinde elektrik enerjisi üretmektir. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. İyi günler.